U F O fotoğrafları daha önce Meksika'da çekilmiş olanlarla karşılaştırılacak.
Yok canım yok be.
Önümüzdeki haftalarda Amerika'dan gelecek bilim adamının
Yatırdır o yatır. Nur iniyordur mezarına.
Ha, yazları da Bodrum'a uğruyor bu uzaylılar.
Kayseri ve Niğde civarlarında geniş çaplı bir araştırma yapacağı da belirtildi.
Ya kardeşim sen de arka arkaya beş tane sağlam tekila çak. Bak nasıl uzaylı oluyorsun.
Ula bizim amcaoğlu gördüm demişti. Ula ciddik baktık tencere kapağı çıkmıştı.
Nasıl lan? Tencere kapağı uçuyor muydu?
Yo öyle duruyordu.
Hmm. Tamam Cemal. Sakin canım, zorlama.
Ama başka kapıya gitsinler kardeşim. Bozmasınlar bizi. Bu memleket anca bize yetiyor be ya.
Koskoca uzaylı senden gelip işten ekmek mi isteyecek? Oldu.
Hoş. He, biz onların memleketine ciddi miyiz? Ne ula bu? Tatil turu mu yapıyorlar?
Ya bakın babacanlar, ben diyorum size kardeşim, bu memlekette uzaylı muzaylı olmaz. Yani ne bileyim, ne, kesik baş olur, efendim yatır olur, ne, nedir o? Cin olur ama uzaylı olmaz. Bir kere bizim örfümüze, anneannelerimize falan ters yani.
Ya şimdi yine de kesin konuşmamak lazım abi. Yani olabilir. Gözünden mi gördün?
Oğlum olsa görürdüm.
E madem öyle gelsinler adam gibi tanışalım.
Ben sana katılıyorum Hamza abi.
Ha, aferin Cimbocan. Bak gördün mü? Yok diyorum.
Yok var var. Ben yanlış katılmışım ya, kusura bakma.
Allah seni ne yapsın?
Şimdi arkadaşlar biz onların uzaylı olduğunu bilseydik onlara Türk misafirperverliğimizi gösterirdik herhalde, değil mi?
Ya var arkadaşlar var. Var diyorum. Ben kendi gözlerimle gördüm. Üstelik sopayla da dürttüm.
Yalan konuşma. Hadi oradan.
Nasıl yani?
Bundan iki yıl önceydi. Yaylada gördüydüm. Ya böyle bildiğiniz işte parlak giysili yeşil mahlukatlar.
Hı hı. Sen onları yaylada, sıkıntıda, rüyanda görmüşsündür. Böyle için geçmiştir. Ben sana asıl uzaylıları Bodrum'da göstereyim güzelim. Esmer, sarışın, her renkten uzaylı bulurum sana. Hatta bir tane kızıl vardı, galaksinin en güzel hatunu. Ben bunu kumsala bir sıkıştırdım Türk var ya.
Ya saçmalama be abi, bir dur ya. Ya gördüm diyorum, niye inanmıyorsunuz? Taşı kafasına giyince nasıl da kaçtılar.
Aha. Bak şimdi agresif tosuna bak. Ulan uzaylı gördün. Taş mı atıyorsun? Dövdü mü lan misafirlerimizi?
Yok be abi, ne dövmesi. Korkunca taş attım. Ya işte böyle çok fenaydı çok. Allah bir daha göstermesin.
Şşt. Seni almak için gelmiş olmasınlar geri. Ha? İntikam için.
Ya size de gelsinler de görün.
Ya korkmayasın be Tosunum. Onlar yani bugüne bugün koskoca uzaylı olmuşlar değil mi? Ya gelip seni ne yapacaklar koca kafa?
Heh, hem belki vicdan sahibi, insaflı uzaylılardır canım. Geçmişi silmişlerdir. Geçmişte ne olduysa artık taşmaş.
Alo! Beyler! Nasıl? Kıraathanemizden memnun kaldınız mı? Aa, okey oynamamışsınız. Vallahi çok üzüldüm. Bana bakın, yeteri kadar dinlendiniz. Hadi herkes görev yerlerine. Ceza nöbeti verdirtmeyin bana. Herkes görevinin başına. Sallanmayın. Hadi!
Ne geçiyor aklından?
Demek ki Tosun kardeşimiz uzaylıdan korkuyormuş. E korkunun ecele faydası yok. Hadi bakalım.
Bana bir kuru, bir pilav üstü, bir tane cacık. Cacığın sarımsağı bol olsun abi.
Yaklaşma hemşerim.
Yok canım, geçiyorum.
Gel. Gel gel. Üşüdüm ben. Ben de. Dur. Acıktım bir de. Sen burada dur, ben bir şeyler bulup geleyim.
Gesi bağlarında üç top gülüm var. Hey Allah da. Bismillahirrahmanirrahim. Gesi bağlarında üç top gülüm var.
Malzemeler tamam. Operasyon başlasın. Hadi yürü.
Kim var orada? Kim var orada dedim? Bitmez bu nöbet.
Ulan resmen sanat yaptık be.
Ee, alışkınız tabii buddy. Bütün çocukluğumuz bu tür korkutma numaralarıyla geçti.
Şu hale bak. Lan bunlara yorduğumuz kafayla fezaya çıkardık be.
En çok ona yanıyorum biliyor musun? Bu güzel numarayı bir tek o tosun ineği görecek. Bizden bisküvi esirgemek ha? Görürsün sen.
Kimsin? Kim var orada?
Bismillahirrahmanirrahim. Kimsin dedim.
Korkma dünyalı, biz dostuz. Seni askerde de bulduk bak.
Böyle bizim dilden konuş. Hem geçen sefer de öyle demiştiniz. Uzaylıdan dost olmaz. Gelme. Bak ben Ayetel Kürsi biliyorum. Vururum seni.
Saçmalama. Çek şunu, şeytan doldurur.
Vururum dedim uzaylı.
Oğlum, Naci kendine gel. Hadi kime, neye ateş ettin anlat bana. Naci. Alo!
Allah geliyor.
Allah! Evladım, niye bağırıyorsun öyle manyak gibi? Bak biz buradayız. Değil mi Ahmet Başçavuşum?
Ha, bak biz buradayız. Anlat bakalım hadi. Tamam. Tamam oğlum tamam, sakin ol. Sakin ol. Naci. Tamam oğlum tamam, sakin ol, gel iç bakayım şunu. İç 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 iç. Yavaş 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 oğlum yavaş. Oh tamam. Heh, tamam. Naci şimdi sakin sakin bana anlat oğlum. Bu akşam nöbetinde ne oldu? Anlat hadi.
Heh, evet, anlat bakalım. Bu akşam nöbetinde ne oldu?
Hı.
Komutanım, geceydi. Nöbet tutuyordum. Sonra çalılıkların arasından bir karaltı gördüm. Garip sesler duymaya başladım. Sonra karanlığın içinden ışıl ışıl bir şey çıktı. Dur! Kimsin sen? Uzaylı kardeş dedim.
Uzaylı olduğunu nereden anladın? Sen daha önce uzaylı gördün mü?
Çocukken bizim köye de gelmişlerdi komutanım. Taş atıp kovaladım onları. Ayıptır söylemesi, uzayda da tanırlar beni. Sonra komutanım, korkma dünyalı, biz dostuz dediler. Ben de başlarım lan senin dostuna, uzaylıdan dost olmaz dedim.
Nasıl yani? Türkçe mi konuşuyordun uzaylılarla?
Tabii canım, vallahi. Hem bizim kar topundan bile güzel konuşuyorlardı Türkçeyi elin uzaylıları.
Sonra ne oldu asker? Neden silah ateşledin?
Sonra komutanım, uzaylılar bir o yana bir bu yana sallana sallana üzerime gelmeye başladılar. İndir o silahı dünyalı, şeytan doldurur dediler.
Evet, şeytan doldurur. Bak işte doldurdum deyip silahını ateşledi. Bir an ortalık karardı. Gözlerimi açtığımda uzaylı gitmişti.
Aa, siz nereden biliyorsunuz komutanım? Yoksa, yoksa siz de mi gördünüz uzaylıları?
Asker!
Tamam evladım. Sen birliğine geri dön hadi.
Emredersiniz komutanım.
Levent, sen olay yerinde araştırma yapmışsın. Bu konudaki fikrin nedir?
Bulunan malzemelere bakılırsa ortada galiba garip bir durum var komutanım.
Yoksa siz uzaylıların bizi gerçekten ziyarete geldiğine inanıyor musunuz?
Bir yorum yapamıyorum komutanım.
Tamam tamam anlaşıldı. Ee, konuyla ilgili bir rapor hazırlayın ve üst komutanlığa gönderin.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Evet.
On bir bir nöbetimi vukuatsız olarak devrediyorum.
Bir üç nöbetimi vukuatsız olarak devralıyorum.